Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Okay 28 bahçemizden video çekiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunlar 1 yaşında tüplü olarak dikildiler. Geçen sene Ocak ayında tüplü olarak diktiğimiz Okay 28'lerimiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, görüyorsunuz arkadaşlar. 1 yaşında olmasına rağmen mükemmel gelişimi var. Çok güçlü bir gelişimi var. Başka bir fidanımıza gidelim. Burası bizim Okay 28 bahçemiz. Bunların budamasını Şubat ayında yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar tüplü olarak dikildiler. Okay 28 bahçemizden video isteyen arkadaşlar vardı. Onun için bu videoyu çekiyorum. Şu ana kadar gözlemlediğim çeşitler içerisinde en iyi çeşit diyebilirim. Bakın arkadaşlar, bu 1 yaşında. Tüplü olarak geçen sene Ocak ayında diktik. Mükemmel bir gelişim gösteriyorlar. Bunları tek gövde büyüteceğiz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Yine başka fidanımıza gidelim. Bu bahçeyi 5'e 6 olarak diktik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın. Göz aralıkları çok sık, birbirine yakın. Gördüğünüz gibi müthiş bir meyve var. İnanılmaz bir çeşit arkadaşlar bu. Bakın. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir çeşit. Daha 1 yaşında olmasına rağmen çok güçlü bir gelişimi var. Fidanları Fındık Araştırma Enstitüsü'nden temin etmiştik. Bunları ilk yıl tüplere diktik. Tüplerde bir yıl baktık. Daha sonra geçen sene Ocak ayında bu araziye diktik. Yine kenarda kalan fidanımıza bakalım. Bakın arkadaşlar. Şuna bakın arkadaşlar ya. 1 yaşında dünya üzerinde böyle başka bir çeşit yoktur arkadaşlar.
Muazzam bir gelişim gösterdiler. Çok güçlü bir yapısı var. Devam edelim bahçemizi gezmeye. Burada yaklaşık 150 fidanımız var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Okay 28. Bakın arkadaşlar, püslere bakın arkadaşlar. Bak bunlar tek gövde. Daha dipten sürgün almadık bunlardan. İnşallah bunlardan kolunuz kolun anaçlarına aşı denemesi yapmak istiyoruz. Yan bahçede de motor sesi var. Sesim duyulabiliyor mu bilmiyorum ama. Bakın arkadaşlar. Mükemmel bir gelişim. Muazzam bir gelişim. Şuna bakın maşallah ya. Bunların gelecek yıl nasıl geleceğini tahmin bile edemiyorum. Mükemmel bir gelişim gösterecekler bunlar inşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar. İnşallah bu çeşitleri çoğaltmamız lazım. Kıymetini bilmemiz lazım. Böyle başka bir çeşit yok arkadaşlar. Çakıldak falan, yomra falan hikaye bunun yanında. Mükemmel bir çeşit arkadaşlar. Şuna bakalım arkadaşlar, bakın. Şuna bak ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben bu bahçeye iş yoğunluğundan dolayı yaklaşık bir aydır uğrayamadım. Bahçenin ara çabası yapıldı. Ben yokken. Mükemmel. Püslere bakın arkadaşlar. Az önce bunlara güllece bulamacı attık. Muazzam. Şuna bakın ya. Bir yaşında olmasına rağmen şunun üzerindeki meyveye bakın. Püsküllere bakın. Bunlara mecburen bu sene meyve seyretmesi yapacağız bunlarda. Ağacı geliştirmek için.
İnşallah bu bahçeden ara ara budamalara, video çekimlerine devam edeceğiz. Size bu bahçeyi arada bir paylaşacağım. Gelişimleri göstereceğim sizlere. Şu anda mükemmel bir gelişim var. Burada külleme gelmiş. Bu bahçeye tam ilgilenemedik bu yaz. Sadece sulamayla ilgilenebildik. Şimdi de küllemeye karşılık %2'lik bir gülleci bulamacı uyguladık. Dezenfekte amaçlı. Daha sonra bahardan itibaren bu bahçenin korumasına üst düzey şekilde yapacağız inşallah. Mükemmel bir gelişimi var arkadaşlar. 1 yaşında olmasına rağmen. Herkese saygılar, sevgiler.